Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde rüzgar çeşitleriyle devam ediyoruz. Mevsimlik yani devirli, yıl içerisinde belli bir dönem yönleri değişen rüzgarları anlatacağım. Bu rüzgarlara biz muson rüzgarları diyoruz arkadaşlar. Dünyada tek bir örneği var. Muson rüzgarları. Şimdi bu rüzgarlar nerede esiyor ve neden esiyor? Öncelikle onları ifade edeyim. Bu rüzgarlar Hint Yarımadası'nda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hint Yarımadası'nı şöyle haritasını kabaca çizecek olursak şurası bizim Hint Yarımada'mız olsun. Şimdi şurası Hint Okyanusu. Aynı şekilde Hint Okyanusu dedik. Neden bunları iki tane çizdim? Çünkü bunların biri yaz musonu, biri kış musonu olacak. Dedik ya, mevsimlik rüzgarlar yılın belli bir döneminde bir yönden, diğer döneminde başka yönden esiyor. Bu yüzden buraya diyelim ki yaz mevsimi, şuraya da kış mevsimi diyelim arkadaşlar. Şimdi önce şu konuyu bir hatırlayalım. Karalarla denizler farklı ısınma özelliklerine sahipti hatırlarsanız. Bunun sonucunda karalar çabuk ısınıp çabuk soğuyordu. Denizler ise geç ısınıp geç soğuyordu. Şimdi burası <clears throat> Hint Yarımadası. Aynı şekilde şuraya da yazalım. Hint Yarımadası. Şimdi mevsimimiz yaz. Bunu unutmayalım. Yaz mevsiminde karalar çabuk ısınır. Denizler ise daha geç ısınır. Karalarda hatırlarsanız en sıcak ay Temmuz'du. Okyanuslarda ve denizlerde ise bir aylık gecikme yüzünden Ağustos'tu arkadaşlar. Bu nedenle karalar çabuk ısındığı için burada buharlaşma ve sıcaklık daha fazla olacağı için Hint Yarımadası alçak basınç merkezi konumuna dönüşür arkadaşlar. Hint Okyanusu ise daha serin olduğu için yüksek basınç merkezi konumuna dönüşür. Hemen şuraya sıcak diyelim Hint Yarımadası'na. Deniz ise daha serin ya da soğuk diyebiliriz. Şimdi bu nedenle ortaya çıkacak olan rüzgar, şöyle göstereyim, denizden karaya doğru gerçekleşir arkadaşlar.
Kış aylarında ise durum tam tersine döner. Karalar çabucak soğur ve şuraya yazalım, soğuk dedik. Yüksek basınç alanı meydana gelir karada. Hint Okyanusu'nda ise daha ılık olduğu için ılık diyelim şuraya. Alçak basınç merkezi meydana gelmiş olur. Şimdi rüzgarımız daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Hiç fark etmez bakın. Yüksek basınçtan alçak basınca, yine yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. Şimdi arada değişen şey ne? Burada denizden, okyanustan karaya doğru esiyor yazın. Kışınsa karadan okyanusa doğru esiyor. Yani bu şu anlama geliyor. Denizde bol miktarda nem vardır ve karalar denizlere göre daha yüksek olduğu için bu nemi yüklenmiş olan rüzgar karaya doğru tırmandığında, ki burada Hindistan gibi, Hint Yarımadası gibi, Tibet gibi yüksek alanları düşünmemiz gerekiyor. Tırmanırken bol miktarda yağış getiriyor. Çünkü bulutlar getirmiş olduğu nemi taşıyamıyor ve yağış olarak Hindistan'a bırakıyor arkadaşlar. Bu yüzden yaz musonları özelliklerini şöyle yazacak olursak, yazın eser, denizden karaya doğru eser ve bol yağış getirir arkadaşlar. Bol yağış getirir. Kış musonları ise kışın eser, karadan denize doğru eser. Bu nedenle kuru ve soğuk bir rüzgardır. Yağış getirmez. Yani burada yağıştan kış ayında bahsedemiyoruz. Yani Hindistan ve çevresinde bizden farklı olarak yaz ayları yağışlı geçiyor, kış ayları kurak geçiyor. Normalde kış ayları birçok iklimde yağışlıdır bildiğiniz gibi. Peki bunun sonucunda ne oluyor? <clears throat> Hindistan ve çevresi, Güneydoğu Asya diyeyim daha doğrusu, bu iklimin görüldüğü yerler sadece buralarda değil arkadaşlar. Meksika körfezinde mesela bu durum yaşanıyor Amerika kıtasında. Afrika'da işte Gine körfezinde yaşanıyor. Asya'da Güneydoğu Asya ve çevresinde bu durum yaşanıyor. Yine Avustralya kıtasında bu durum yaşanıyor. Yani aslında muson rüzgarları bir kuşak rüzgarı diyebiliriz. Tıpkı bizim Akdeniz ikliminin sadece Akdeniz çevresinde görülmemesi gibi arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Tekrar ediyorum. Meksika, yazalım mı şuraya isterseniz? Meksika Körfezi, Gine Körfezi ve Güneydoğu Asya artı nerede dedik?
Avustralya kıtası bu rüzgarın görüldüğü yerler arasında yer alıyor arkadaşlar. Bunun sonucunda dedik bol yağış getiriyor ve Hindistan çevresinde, Güneydoğu Asya'da bu bölgelerde işte geniş yapraklı ağaçlar yetişiyor diyebiliriz. Teak ağacı denilen bir ağaç türü var arkadaşlar. Böyle yaprakları şey gibi, şemsiye gibi geniş. Bununla birlikte pirinç, çay, mısır, işte soya, keten, kahve, kakao ve benzeri ürünler, suyu seven, yağışı seven ürünler bu bölgelerde yetişmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, muson rüzgarlarının yani mevsimlik devirli rüzgarların burada sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.